Hünkâr Sultan mani olmayacaktı. O kırlenti sen alacaktın Demir, o eline bırakmayacaktın.
Öyle deme. Annem iyi yaptı. Yılmaz rahat durmayacaktı ki. O artıracaktı, ben de artıracaktım. O zaman sormazlar mıydı? On liralık kırlentin etrafında dönen bu kıyamet nedir diye.
Ha, hiç aklıma gelmedi ha. Hünkâr Sultan çok büyük kadın.
Ee, kolay Hünkâr Sultan olunmuyor. Akıl lazım. Tecrübe lazım.
Doğru. E yengemin kırlentini nasıl alacağız? O eline bırakmayacağız herhalde. Şş. Hırsız mırsız soruşturayım mı, salalım evine?
Lüzum kalmadı. Sabah kırlenti bize göndermiş.
Ya sabır. Sebep?
Beni tahrik etmeye çalışıyor. Aklı sıra beş bin lira da versem karının işlediği nakışın nazarımda, gözümde hiçbir kıymeti yok demeye getiriyor. Ki olmasın zaten. Ona öyle bir şey yapacağım ki onu bitireceğim. Yatıyorum kalkıyorum aklımdan çıkmıyor.
E, yapılacak şey belli değil.
Yo yo yo. Hayır. Kepaze olsun istiyorum. Beni bağrınıza bastınız. Evladınız kabul ettiniz dediği Adana'ya rezil olsun istiyorum. Çünkü ona ne yaparsam az. Ne yaparsam içim soğumaz.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.